Mikrofonu açtık, lambalar yandı. Atölyenin sessizliği burada sonlandı. Sandalye gıcırdar, çaylar tazelenir bu masada.
Abi soruyorum sana.
Evet, sor bakalım. Acaba ne geliyor? <laughs> Evet, çok merak ettim. Çok heyecanlı söyledin.
Abi 3 <laughs> boyutlu gözlükler hakkında ne düşünüyorsun?
Ya şimdi üç boyutlu gözlükler şimdi nasıl bir üç boyutlu? Yani şu çıplak gösterenler.
Çıplak gözler <laughs> abi de kötü olmaz mıydı diye düşünüyorum.
<laughs> Yani yani şimdi ahlaki olarak hoş olmayabilir ama nefsim olarak hoş olabilirdi dostum.
Abi insanların başka yerlerini gör.
Ya ben insanların gerçek yüzünü görmek isterdim ya.
Değil mi? Kötü mü?
Yani üç boyutlu gerçek gözlük ile baktığımda onun gerçek yüzünü görmek isterdim.
İyi mi?
Hatta bununla ilgili de bir film vardı. Belki izlemişsindir.
Aa.
İsmini hatırlayamadım. Belki izleyen arkadaşlar bilir yani insanların gerçek yüzünü görerek onları güzel veya çirkin olarak gören bir film var. Yani belki öyle bir şeye denk gelirlerse
Aa. İsmini hatırlıyor musun abi?
yanlış değilsem Anthony Robbins'in oynadığı bir filmdi. Evet, Anthony Robbins bu kişisel gelişimci.
Seni gibi Antonio seni.
Yani <laughs> güzel güzel bir filmdi. Çok güzel noktaları da vardır. Yani sapık düşünceli bir insanın hayatı nasıl değiştiğini filan gösteriyor.
<laughs> Anladım abi.
Yani tavsiye ederim arkadaşlarımıza izlesinler.
Sen bu konuda böyle söylüyorsun. Ama abi herkesin de şeyini görmek de bir acayip olurmuş ya. Vücut yapısını görmek. Ben de mide bu.
<laughs> Ya benim midem bulanırdı ya.
Yani doktorlara acımaya başladım ya.
Şimdi adam görme abi şimdi. Şimdi ben bir erkeğim tamam, bir kadını görmek <laughs> şimdi bir erkeğe göre bir kadını görmek tabii normal şartlarda hoştur ama her gördüğün kadın da öyle değil ki abi şimdi.
Tıpta ayıp yok ama. <laughs> Aç aç. Midem bulanır abi ya.
Yani yağ ile löpür löpür ya da erkekleri de görmüyor abi. <laughs> Çok ilginç bir şey çıkardı. Yok, ben görmek istemiyorum ya.